Bu videoyu da e, avokado çekirdeklerine kürdanlar saplayarak işkence edenlere hitap etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu bir avokado çekirdeği. Onu ben bir saksı kenarına koymuştum. Şöyle bakın, köküyle toprağa tutunmuş. Şöylece de bir dalı var. Yaprakları yok çünkü şuradan bir dakika. Şöyle yeni sürgünler veriyor. Yakında yaprakları da olacak. Evet. Lütfen artık avokado çekirdeklerine işkence yapmaktan vazgeçin. Onları sadece hafif nemli bir toprağın üstüne bırakın. O bile yeterli. Onlar da size birer fidan olarak teşekkür edeceklerdir. Bunu da böylece hep gördüğümde söylemek istiyorum. Bugün söyleyeyim de bari kurtulayım.